Hey selam, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Chicken Network'te claim'imi göstereceğim. Bir de illegal bir şeyler var. Bir de Instagram'da gördüğüm şu kürsü taktiğini deneyeceğim. Bakın benim köylerim şöyle. Bu ne? Bu ne? Okey. Bak. Bu çok kötü değil yani. Eh işte. Kötü. Kötü. Buna bakıyorum. Kötü. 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 İyi. Kötü. Kötü. Ya ben ne yapayım şimdi bunlarla? Bak alsam bunu alsam almam şimdi. Ya alırım da çok işime yaramaz. Buna bakıyoruz. Solungaç, delme 4, hızlı çekiş. Hiçbir işe yaramıyor yani. Instagram'da gördüğüm şu taktiği deneyeceğim. Arkadaşlar bu videoda bir de illegal bir şey göstereceğim arkadaşlar size. Bakın böyle ilerliyorum. Bu arada sesim biraz çocuksu geliyor olabilir, 6 yaşında gibi. Ama yaşım şöyle diyeyim 12. Yani 6 yaşında falan. Yaşım küçük, çok da küçük değil. Bakın böyle bir şey var. Biz RTP atmıştık. Arkadaşım RTP atmıştı. Böyle şurada doğmuştuk. Şurası surdu. Biz orayı düzelttik. Sonra burada böyle bir yapı bulduk. Çok garip. Tamam hemen işlere devam edelim. Arkadaşlar odun kazıyordum. Ben videoda sanıyordum da burayı yapmıştım böyle. Sonra bu odunu kazıyordum. Şöyle kıralım. Böyle, tamam. Tam merdiven oldu artık. Kitaplık yapacağım. Bu kitaplıklarla büyü seviyesini arttıracağım ve köylü alıp şey yapacağım. Gerçekten oluyor mu olmuyor mu diye. Oluyorsa çok iyi olur. Arkadaşlar bana destek vermek isteyen ya da klanıma katılmak isteyen varsa belli bir testten geçerek katılabilir. Haberi olsun. Tamam şimdi bu kadar mı odun çıktı gerçekten? Şey geldi de anlamadım. Neyse. Gelin şunu deneyelim. Hop. Bakalım bir hala bir seviyesi aynı mı? 29. 30 tamam iyi. İyi, iyi. Bir şey değişmemiş. Şimdi şu kitaplıkları da koyalım arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Yok, arkaya koyacağım. Oo. Şu kitapları hemen üreteyim. Abi shader'ı kapattığımda bak gölge. Gölge var. Shader'ı kapatıyorum. Gölge gidiyor. Sizce bakın şu shader'ı bir deneyelim. Etkin şu Minecraft Premium Zip olmuyor. Tamam, böyle iyi. Kabul etmiyor. Yok. Cırt. Cırt. O iyi. Kötü. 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 Kötü çubuklarımı var. Kötü. Köylü. Bu köylü kötü. Çubuklar bitti. Neyse 14 tane iyi. 14 tane de iyi. Hop. 2 tane güzel. 2 tane de iyi. Şimdi çok az bir şeker kamışı bile bulsam çok güzel olacak. Tamam, şu iki tane sadece var. Bakalım buraya şeker kamışı varmış. Arkadaşım hantlamış şeker kamışını. Deriler bitti. Odun gerekiyor ya. 4 tane oldu. Tamam. Ortasına da bir tane kitaplık yapmam gerekiyor. Çünkü neden olmasın?
Ya bir tanecik odun istiyor. Bir tane. Hiç bir tane bile yok mu ya? Bir tane sadece varmış. Ya iki taneymiş. Bir değil. Tamam, bunu da koyalım. Sonra gelsin köylü. Buna gerek var mıydı? Bir saniye. Deneyelim. Koy koy. Tamam. Kitap. Neyse. Su adaptasyon 5 tane istiyor. Alayım. Şu tavuğu olmadı. Bunlarda kullandığım odunlardan kullanacağım. Direkt istek oldu ya. Tamam, güzel. Hop. Çok iyi. Tamam, şimdi köylü koyacağım. Marketten köylü alayım bir tane. Umarım işe yarar. Koydum. Öf öf. Neden olmadı köylü? Al şu mesleği artık. Al. Yağmur da başladı. Abi yağmur efekti güzelmiş. İlk kez görüyorum.
Bir saniye ya. İstese de kaçamaz ki zaten. Güzel. Ben bunun geliştirmesi var şimdi. Şu yağmur şey nerede ya? Yağmur. Ya. Damla yapsam. Su yapsam su. Yağmuru kapattım ama hiçbir şey değişmedi. Neden? Şu setimi büyüleyeceğim ben tekrar bir. Al bakalım eleman. Şimdi kağıt istiyor. Kağıt. Kağıt. Kağıt, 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 kağıt. Oğlum lamba burada.
Ya şu şeyler çok küçük ediyor ya. Hadi. Aman. Öf, tamam. Oldu. Neyse. Köylü çok hareket ediyor ya acaba ne? Bir saniye. Yetkili yok. Ak. Neyse. Tamam, şöyle sesimi belirleyeceğim. Sonra biraz daha da pis kasmam gerekiyor. Bakayım. Geç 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 geç. 33 mü? Neden? Ha, tamam. Ateş koruması dikenler 2. Yetenek XP. XP kasacağım. Hem XP hem lapis gerekiyor. RTP atacağım. Maden arayacağım. Maden yok mu? Maden. Maden. Maden, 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 maden. Ne haber lan? Hop, hop. Kabuk. Kabuk. Kabuk ver, kabuk. Kabuk. Bay bay. Bakalım lavda ne kadar çok hasar alacağım.
Bu kadar da. Bir sonraki bölümde elitre avlamaya çıkacağım herhalde. Of. Tamam, RTP atayım. Bir maden falan yok mu hiç ya? Ya bizim Ladinler neden yeri kirletiyor da bu Ladinler kirletmiyor? Kötü Ladin. Tık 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 tık. Abi dikenler ne işime yarayacak şimdi? Ateş koruması iyiydi. Normal koruma. Tavşan. Bizim okulda obez tavşan vardı. Sonra öldü. Obez tavşan çok iyiydi ya. Tekte ayağa çıksaydı güzel olurdu. Neyse, et ettir. Ye. Evet ya, bir maden içinde ya da maden deliği olan bir yerde çıksam. Tabii olmaz. MLG istesem yaparım da ölürüm buradan. Ya yapabiliyorum yani. Tuzak olmuş burada daha önce. Bir saniye, benim free cam'im vardı, doğru. Free cam olduğunu unutmuşum. Neyse. Bakın free cam'de bile yüzüm gözükmüyor. Hayır, yüzü... Ay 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 ay.
Tamam, RTP atayım tekrar. Lush Caves var. İyi, aşağı şuradan kazayım. Merhaba Lush Caves. Merhaba Ametist mağarası. Ametist mağarasına dalış. Hem de bodoslama. Şuradan ilerleyelim. Yok, burada da bir tane yiyelim şunu. Ya geldiğim yere geri götürdü ya. Amatist kara melek göğüslü diye şey varmış, çok garip. Ya sekme, zıplama. Hiç sevmiyorum şöyle zıplamasını ya. O zıplama, zıplama. Allah Allah. Let's go. Şu depoma koyayım. Oğlum şansa bana elmas buldum ya. Lapis. 5 olmuşum. Ne olmuş? Yetenek kilidi açında kazma tutarken dayanıklılık 1 verir. Nerede? Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Umarım bu seriyi beğenirsiniz. Tabi baştan başlayamadım. Çünkü başlarda benim doğum günüme gelmişti arkadaşlarım. Sonra böyle başladık buna. Sonra böyle yağmalandık falan, öyle olunca biraz bir bıraktık, sonra tekrar başladık. O yüzden.
Ya. O yüzden umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Bari son olarak şuna da şey basayım. Su adaptasyonu. Basılmıyormuş. Neden? Bay bay.